Arkadaşlar merhaba. Bugün sizle yeni bir deneme çözeceğiz. Bu seferki denememiz T Y T denemesi. Yayın olarak da bakalım hangisi? Doğru Adres Yayınları'nın bir denemesi. Bendeki A kitapçığı. T Y T olduğu için toplam beş tane sorumuz var. Bakalım sorularımızı çözelim. Şimdi tarih kısmına gelelim. Evet, nereden başlıyor? Şuradan başlıyor. Ee, bir tık da soruları yakınlaştırabilirsek daha net görebiliriz herhalde. Şimdi ilk sorumuz Uygurlarla ilgili bir soru. Şöyle sormuş bize. Bu durumun Uygurlarda konularının hangilerindeki değişiklikler üzerinde etkili olduğu savunulabilir demiş. Uygur hükümdarı Bögü Kağan Çinlilerle yakınlaştıktan sonra Mani dinini kabul etmiştir. Yeni dinleri Uygurların yerleşik hayata geçmelerinde önemli rol oynamıştır. Yani Uygurların burada din değiştirmesini ve Maniizm dinini benimsemekten, benimsedikten sonra yerleşik hayata geçmelerini söylemiş bize. Mimari tarzı değişir mi? Evet değişir, çünkü artık biliyorsunuz ki Mani dininde özellikle de tapınaklar mevcut. İbadet yapabilmek için tapınaklara ihtiyacı var. E, tapınak olduğu için ne olması gerekiyor? Tabii ki yerleşik hayatında, e, gerçekleştiğini biliyoruz. O yüzden mimari tarz değişir. İnanç ve ibadet anlayışı. Özellikle önceden gök tanrı inancı olduğunda insanlar tabii ki, e, bir ibadet yerine ihtiyaç duyuyorlar mıydı? Hayır, duymuyorlardı. Ya da bir tapınağa gitme, orada ibadet yapma anlayışı var mıydı? Hayır, yoktu. Ama Mani dinini benimsedikten sonra bir tapınağa gitme, orada bir ibadet yapma, bir inanç göstergesi yapma ihtiyacı duyuyorlar. O yüzden iki de var arkadaşlar. Toplumsal yaşam. E zaten şurada yerleşik hayata geçildiğini söylemiş. E, göçebe hayat farklıdır, yerleşik hayat farklıdır. E, yerleşik hayatta insanlar daha çok birlikte vakit geçirirler ve daha fazla birlikte işi beraber yapmaya çalışırlar. O yüzden de toplumsal yaşamda her türlü etkilenir. Mesela ibadetlerin toplu şekilde yapılması gibi, bu da onlardan bir tanesi. O yüzden cevabımız ne olacak? E şıkkı. E, yerleşik hayata geçmeleri ve Mani dinini benimsemeleri bütün alanlarda etkilidir. İkinci soruya geldiğimizde Osmanlı Devleti ile ilgili bir soru. Bakalım ne sormuş? Bu gelişmeler aşağıdakilerden hangisine kanıt olarak gösterilebilir demiş. Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında bin beş yüz kırk yedi, bin beş yüz altmış iki, bin beş yüz altmış altı, bin beş yüz altmış sekiz ve bin beş yüz yetmiş altı yılları arasında yıllarında siyasi, askeri ve ekonomik antlaşmalar imzalanmıştır.
Osmanlı Devleti on altıncı yüzyılda yapılan bu antlaşmaların tamamında antlaşma şartlarını ve süresini belirleyen taraf olmuştur. Buraya dikkat. Avusturya ise şartları belirlenen bu antlaşmaları kabul etmek zorunda kalmıştır. Şimdi e, görüyorsunuz bir, iki, üç, dört ve beş. Farklı yıllarda aynı devletle beş tane antlaşma imzalamışız. Ve bu antlaşmalarda bu antlaşmanın şartlarını belirleyen taraf biz olmuşuz. Kabul eden taraf Avusturya olmuş. O zaman üstünlük bizde mi? Kesinlikle üstünlük bizde. A şıkkına baktığımızda Osmanlı Devleti ile Almanya arasında savaşların başladığını, Almanya'dan bahsetmiyoruz zaten, Avusturya'dan bahsediyoruz. Bir kere gitti. Avusturya'nın Hristiyan dünyası tarafından desteklendiği, desteklenmediği, burada desteklenip desteklenmediğini bilmiyoruz. Sadece Osmanlı Devleti ile olan savaşlarından bahsediyor. Balkanlarda siyasi birliğin bulunmadığı, siyasi birlik yok dememiz için burada pek çok devletten bahsetmemiz gerekir. Osmanlıların Avrupalılarla denizlerde de mücadelenin devam ettiği bir deniz savaşından bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Ama neyden bahsediyor? Orta Avrupa'da Osmanlıların üstünlük sağladığı. Avusturya Macaristan dediğimiz toprak nerede? Avrupa'nın tam ortasında bulunan bir devletten bahsediyoruz. O yüzden cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Üçüncü soruya geldiğimizde Erzurum Kongresi ile ilgili bir soru. Bakalım bize soruda ne sormuş? Erzurum Kongresi'nde alınan aşağıdaki kararlardan hangisi halk iradesinin, buraya dikkat, önemsendiğini gösterir? Halk iradesi derken halkın kendi temsilcilerini seçmesi ve yönetimde etkin olmasından bahsediyor. Mebuslar Meclisi'nin derhal toplanmasını ve hükümet işlerinin meclisin denetimi altına, denetimi altında yürütülmesini sağ, yürütülmesine çalışılacaktır. B şıkkında her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı millet birlik olarak kendisini müdafaa ve mukavemet edecektir. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Manda ve himaye kabul edilemez. İşgal emeli taşımayan devletlerin yardımları kabul edilecektir. Şimdi yabancı işgali ve milletin birlikte hareket etmesi halk iradesi olmaz. Milli sınırlar, burada sadece vatanın sınırlarından bahsetmiş. Manda ve himaye sömürgeciliğe karşı çıkmak. İşgal emeli taşımayan devletlerden yardım kabul etmek. Bu da ilgisiz bir şey. Ama ne demiş? Mebuslar Meclisi derhal toplanmalı. Hükümet işleri meclisin denetimine alınmalı. Burada meclisten kastımız nedir? Halkın seçtiği milletvekillerinin olduğu meclisten bahsediyoruz burada. Mebuslar Meclisi'nin temsilcilerini halk kendisi seçiyor. O yüzden burada ne vardır? Halk iradesi vardır. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar.
Halk iradesi diyorsa seçim arayacaksınız, bir e, meclis arayacaksınız. O yüzden de buna dikkat edin. Bu bilgiler Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine kanıt gösterilemez? Sultan Abdülmecit, vergiler herkesin gelirine göre toplanacaktır. Hiç kimseye yargılanmadan ve sorgulanmadan ceza verilmeyecektir. Kişilere mülkiyet hakkı tanınacaktır gibi kararlar içeren Tanzimat Fermanı'nın şartlarına uyacağına dair and içmiştir. Yani Sultan kendisi de bu kararlara uyacağını söylemiş. Kanun üstünlüğünün kabul edildiği, evet kesinlikle kanun üstünlüğü var. Neden? Çünkü hükümdar kendisi de buna uyacağını söylemiş. Temel hakların devlet güvencesi altına alındığı, mesela kişilere mülkiyet hakkının tanınması, biliyorsunuz ki e, nedir? Bir kişi hakkıdır. Temel haklardan bir tanesidir. Aynı şekilde hiç kimseye yargılanmadan ceza verilememesi de bir kişi hakkıdır. Temel haklardandır. Bu devlet kontrolü altına alınıyor. Devlet güvencesi altına alınıyor, pardon yanlış söyledim. Ee, Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasının önlendiği. Bakalım. Anayasal yönetim ve demokratikleşme yolunda önemli bir adım, adım atıldı. Şurada söylemiş zaten arkadaşlar. Tanzimat Fermanı için şunu söylüyoruz biz. Özellikle de e, ilk anayasal e, ilk anayasal ne diyelim buna? Adım olarak söyleyebiliriz. Çünkü demokratikleşme de var burada. Herkesin gelirine göre bir vergi toplanması, hiç kimseyi yargılamadan ceza verilmemesi ve hükümdarın bile bu şartlara uyması, bu fermana uyması ne kadar demokratik olduğunu bize gösteriyor. E, padişahın yetkileri sınırlandırılıyor. Evet, çünkü kanun üstünlüğünü kabul etmiş oluyor hükümdar. Buna da ulaşırız ama baktığımızda Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'nin iç işlerine karışmasının önlendiğinden bahsedebilir miyiz? Hayır. Çünkü burada verilen hakları daha sonra yetersiz bulup bizden ıslahat fermanında yayınlamamızı sağlayacaklar. O yüzden cevabımız C şıkkı. Geldik son sorumuza. Zaten toplam beş tane sorumuz var T Y T'de biliyorsunuz. Evet. Neymiş? Mondros Ateşkes Anlaşması. Bir harita sorusu vermiş arkadaşlar bize. Mondros sonrasında gerçekleşen e, işgalleri söylemiş. E, mesela doğuda Ermeniler var, burada Fransızlar var, güneyde e, Antalya ve çevresinde özellikle İtalyanlar var, burada Yunanlılar var. Ya da burası İtilaf Devletleri'nin ortak kontrolünde biliyorsunuz ki Boğazlar. Ya da işte Marmara bölgesinde de İngilizler bulunuyor gibi.
Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra gerçekleştirilen işgalleri gösteren yukarıdaki harita Wilson ilkelerinden hangisinin uygulanmadığını gösterir. Şöyle, Wilson ilkeleri arkadaşlar hatırlarsanız Birinci Dünya Savaşı'nın son döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nin yayınlamış olduğu ilkelerdi. Başkan Wilson tarafından yayınlanmıştı ve dünya siyasetinde etkin rol almak isteyen Amerika'nın yayınlamış olduğu ilkelerden bahsetmiştik. Orada ilk madde olarak şu vardı. Yenen devletler yenilenlerden hiçbir şekilde toprak ya da savaş tazminatı almayacak diye bir madde vardı. Aslında bu sömürgeciliği ortadan kaldırmak için yapılmış bir e, uygulamaydı ama baktığımızda buna rağmen işgaller devam ediyor mu? Evet. Bakalım, barış anlaşmalarında ve diplomaside açıklık olacak. İlgisi yok. Ekonomik sınırlandırılmalar kaldırılacak. Burada işgallerden bahsediyoruz, ekonomiden değil. Ülkelerin silahsızlanmalarını sağlayacak karşılıklı güvenceler verilecek. Değil. Devletler arası barışı sağlamak için Milletler Cemiyeti kurulacak. Öyle bir şey zaten etkili olsaydı ya da barış sağlanmış olsaydı böyle işgaller olur muydu? Hayır. Ne diyoruz? Galip devletler mağlup devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak. Toprak almayacaklarını söylemişler, tazminat almayacaklarını söylemişler ama gelip yine bizim ülkemizi işgal etmişler. O yüzden ne diyoruz? Wilson ilkelerinden hangisini uygulamamışlar? Bu galip devletler mağlup devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak maddesini uygulamamışlar. Evet. Sorular gördüğünüz üzere arkadaşlar yapabileceğiniz tarzda sorular. E, yapamayacağınızı düşünmüyorum. Umarım hepsini cevaplamışsınızdır. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize başarılar.